Artık hukukun askıya alındığı, anayasanın ceza usul hükümlerinin askıya alındığı bir dönemdeyiz. Türkiye'de artık hukuktan bahsetmeyelim, hukuku konuşmayalım. Niye hukuk konuşmayalım? Hukuk burada uygulanmıyor çünkü. Burada talimatlar uygulanıyor. Bu hukuksuzlukları, bu soruşturmaları, gözaltıları, şafak operasyonları tek bir şey temizler. Sandık temizler, seçim temizler. O yüzden biz ne yapacaksınız diyorlar, seçime gideceğiz. Bu ülkeyi seçime zorlayacağız. O yüzden Anadolu'ya çıkacağız. Köy köy, il il, ilçe ilçe seçim otobüslerimizde halkı buna hazırlamak zorundayız. Çünkü ülkede her şey çok kötü gidiyor. Her şey. Her şey çok kötü gittiği için de algıyı değiştirmek, gündemi değiştirmek, Türkiye'nin birinci partisini susturmak, sindirmek için bu adliye kullanılıyor. Çünkü ekonomi kötüyse, anketler kötüyse, en son seçimde ikinci partisi, parti olduysa, hukuksuzluklar her yerde varsa, vatandaşın yüzde yetmişi erken seçim istiyorsa artık sen o koltukta oturamazsın. Ve oturmayacak. Onu rahat ettirmeyeceğiz. Bakın, siyasi anlamda ona huzur vermeyeceğiz. O ne yapacak? Beni gözaltına alacak, Cem'i gözaltına alacak, tutuklayacak. Biz milyonlarca Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Bizi almakla bitiremez. Biz bitmeyiz. Yurt dışı çıkış yasağı koymuş Cem Aydın'a. Kardeşim sen bunu bize koyma, biz kaçmayız. Bizi bu ülkeden dışarı çıkartabilecek hiçbir güç yok. Recep Tayyip Erdoğan, sen bizi bu ülkeden zaten kaçıramazsın. Biz kaçmayız. Ha sen kaçan Zekeriya Öz gibi savcılarına, onun gibi davranan savcılarına bunu koysaydın. Biz buradayız. Gördüğünüz gibi Akın Gürlek almış bir yetkiyi, saraydan aldığı yetkiyle herkese, Ekrem İmamoğlu'na, genel başkanımıza yeni bir fezleke geldi. Bana dört tane fezleke geldi. Herkesi kuşatmış vaziyette. Akın Gürlek demokrasiyi kuşatmış. Akın Gürlek demokrasinin üzerinde, halkın iradesinde bir gölgedir. Biz iki bin on iki bin on birde bunu Zekeriya Öz'de gördük. Ona makam arabasını verenler bugün hem bakan yardımcılığı koltuğunu, hem Yargıtay, hem buradaki koltuğu verenler günün birinde pişman olacak. Bir kez daha söylüyorum. Bizi de yargıla kardeşim. Senden korkmuyoruz. Akın Gürlek'ten korkmuyoruz. Ve seksen altı milyonu bu savcıya, ki adında Cumhuriyet yazıyor, Cumhuriyet savcısı güya, bu savcıya, Cumhuriyete, milyonlarca halkın iradesine ihanet eden, haksızlık eden bu savcıya tepki vermeye çağırıyoruz.
Efendim, son olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bu baskıların devam edeceğini düşünüyor musunuz?
Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi son seçimlerde birinci parti. Biz birinci partiyiz. O yüzden hiçbir şeyden korkmuyoruz. Hiç. Bak, Cumhuriyet'in kamerası, siz emniyet. Emniyet çekiyor. Ben Cumhuriyet'e röportaj veriyorum. Emniyete vermiyorum. Sen beni niye çekiyorsun kardeşim? Sen milletvekilini niye çekiyorsun? Neden çekmekle görevli değilsin? Ben Cumhuriyet, Cumhuriyet gazetesine röportaj veriyorum. Bakıyorum ki Cumhuriyet'ten daha çok dikkatle çekiyorsun. Al bu görüntüyü Akın Gürlek'e götür. Ne yapacaksa yapsın.